Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Clash Royale oynuyoruz. Clash Royale'de Victor diye bir adamla savaşacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yanlışlıkla maça girdim bu arada. Çaktırmayın. Biraz konuşma yapacaktım da yanlışlıkla maça girdim. Çaktırmayın. Hmm. Ben bunu buradan atayım. Onlar onunla uğraşırken ben buradan kaçarım. Larry ordusuyla mini P K saldırıyorlar bu sefer. Hmm. Bu ne oldu? Elimde güzel kart yok ki arkadaşlar. Bunu atayım buraya. Aha, adamda oklar yokmuş ve de iksiri bitti. Yok, bitmemiş. dört iksiri varmış. Ya nasıl vuruyor? Elimde güzel kart yok ki şu an. Buraya bunu yollarsam olmaz. Bunu buraya yollayacağım. Mini P K kurtarmıştı. Gidiyoruz. Hı, bakın şimdi ya. Şu minyonlar kadar sinir bozucu bir kart yok ya. Çok şerefsizce bir kart. Çok sinir bozucu böyle. Çok şerefsizlik üzerine yapılmış bir kart. Şimdi sıra bende. Stop. Aa. Adamlarda iskelet ordusu geri gelmiş. O yüzden hemen bir tane birinci atalım. İskelet ordusu orada oyalansın. Bunu çok özelliği.
Biraz ezbere oynadığımız için öyle oldu. Ama kazandık, bitti. İyi oyundu. Nasıl, bitmedi mi? Ben de kuleyi aldık sandım. Hemen vurmamız lazım. Vur vur. Oh, bitti. İyi oyundu diyor. Bir tane tavuk bas. Tavuk emojisi çok iyi ya böyle. Aha. Güzel. Kutuları kaldırdılar, bunu getirdiler. Oo. İlk ifade çıktı. Eskiden bende yemek yiyen dev var. Hı hı. Yok yok, gelmemiş daha. Şu emojiyi bekliyorum ben. Aha. Bakalım bu nasıl bir şey. Hmm, güzelmiş. Bakalım benimki nasıl. Tam uyumlu oluyor ama ben kılıç seviyorum. Hı hı. Kılıç. Ama yok, diğerini seçsem ya. Böyle hiç güzel olmadı. Bir tane birinci atacağız. Birinci oraya vuracak. Ben her zaman sağdan oynuyorum. Nedenini hiç bilmiyorum. Oo. Bir tane mini P K atalım. Adamın leveli sanki birazcık düşük ya. yedinci seviye mini P K var mesela. Ama bize de altıncı seviye şövalye var. Niye düşük diyorsa. Halbuki yüksek demem lazım yani. Çok kötü oldu. Bunu böyle dünya turuna çıkartacağız. Ha? İksirimiz yetmedi. Eyvah. Kule gitti ki. Rakipteki mini P K'lar çok zeki oluyor. Bizim mini P K hiç yapamıyor.
Ben mesela rakip mini pekkalara hayran kalıyorum. Bu maçtaki değil mesela, rakip maçlarda öyle mini pekkalar geliyor ki. Yani görülmemiş o. Lan nasıl kaybettin ona? Büyü de atmadı. Nasıl yenildi lan? Ya bunun iksiri de bir bitmiyor he. Rakibin leveli sekiz çünkü. Biz ancak altıncı seviyeden bir şey umuyoruz. Bazıları yedinci seviye ama bazıları da altıncı seviye. Çoğu kart altıncı seviye. Ya bende daha o gelmemiş, sende bu geliyor ama ha. İnternet gitti. Heh. Hmm, hadi bakalım. Şimdi. Oyuncu buna vururken biz böyle gidelim. Bakın şimdi. Bizim kulenin canı bir tık az. Bunu atalım. Hadi hadi. Aha bunlar arkadan vuruyor şimdi. Çok güzel. Bir tane de yavru ejderha. Çok iyi gitti. Hadi. Hadi vuramadı. Bak tam vuruyorlardı bak. İkinci de cadıyı da yollayalım. Şu ikinci şu ejderhayı da. Üçüncü cadıyı yollamadan bitti maç.
Pekka geldi. Pekka kötü karakter ya. Ben hiç sevmiyorum. Oynaması çok zor. Bazı insanlar da Pekka kullanıyor. Böyle bir sürü emoji basıyor. Sonra kaybedince de ve bana emoji. Boş boş bol şans falan atıyor. Kaybediyor. Fıçıyı atalım. Direkt oklar at. Sen şövalye. Bu arenada ilk arenanın şeylerini kullanıyor ama biraz sıkıntı bir adama benziyor bu adam. Lan! Şövalye kapı gibi bir şey mesela. Bize kapı gibi koruyor. Oklar geldi değil mi? Adamda demek ki altı iksir mi vardı? Nasıl? Bak okçular üç iksir, oklar da üç iksir. O zaman adam altı iksir kullandı bir anda. Adamlar iksir kaçakçısı herhalde. Anlamadım. Bu adam galiba çok yüksek arenada oynuyordu. Sonra şey başka bir hesaptan oynuyor şu an büyük ihtimal. Çünkü önceden büyük bir baksanıza iyi oynuyor çünkü. Büyük ihtimal eskiden böyle çok yüksek bir arenadaydı. Bu onun yan hesabı falan. Oyun bitti ki.
Adam çok iyi oynuyor, ben çok kötü oynuyorum. Daha burada nasıl kazan? Kulesine hasar veriyorum. Bir sürü iksir attı. Ateş topu da attı. Tüm iksirlerin bitmesi lazım. Adamın bütün iksirleri bittiğine göre atak yaptı. Beş iksiri daha varmış. Neyse. Üç iksiri daha da varmış. O zaman adamın benden şu an daha çok iksiri. Neyse ben kule alayım. Okla. Çok kötü bir şey yaptım. Neyse şu an bu kuleyi de aldık. Ya direktmen cadıya vurdu bu da. Başka bir şey vuramıyor muydu? Aha bitti şu an. Adam hala niye direniyor onu anlamıyorum. doksan dokuz kulenin canı var. Adamın mini Pekka'sının leveli çok yüksek.
İki taç alalım. Ya da üç taç alalım ya. Şu kuleyi boş verin. Bakın şimdi hadi ver. Üçüncü taçı alamadık mı? Ya ver üç taçı işte ya. Üç taşı ver, eve erken git. Heh, bitti. Üç taç kazandık. Yeri arenaya atlayacaktım da bir maç kazanıyoruz, bir maç kaybediyoruz. Bir gelişme olmuyor ki. Neyse hadi bir maç kazanalım. Şu sandığı açalım, bitireyim böyle. Aha, aynı kupadayız. Ama rakiplerin karakter seviyeleri yüksek oluyor çünkü bana boş boş ruhlara seviye geliyor mesela. Ateş ruhuna bir sürü seviye geldi. Aslında buradan saldırsak daha mantıklı. İnternet çekmiyor. Heh. Hmm. Tamamdır. Bizim Mini Pekka bir vuruş atacak mı? Hmm. Buraya bir tane şövalye atacağız. Bir tane ejderha. İskelet ordusu. Tamam. Hmm. Hayır. Aha. Bir kuleyi aldık şimdi. Adamın seviyeleri çok yüksek olduğundan bizi yenebilir. Şimdi aha ikinci taçı da alalım. Buradan oyunu bitirdik.
Aldı oradan bir taç. Ama daha buradan iki taç da çekemez adam. on altı saniyede kim buradan onu çekiyor? Üç, iki on iki. Üçüncü taçı alamadık ama olsun. Şimdi sandığı açalım. İlk şu bombacıyı yükseltelim, sonra sandık. Minyonlara seviye gelmiş. Kullanmadığım kartlara çok seviye geliyor zaten. İlk şurayı. Şunu açalım en son. Şimdi açıyoruz. Bastım. Korumalar. İskelet ordusu. Goblin fıçısı. Cadı. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Bugünkü video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videolar gelecek. Bay bay.